Yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Beklediğimiz gün geldi. Yavru kangalımız geldi arkadaşlar. Bozo'ya eş olacak ama henüz daha kırk günlük. Bunu Kırklareli'nden İstanbul, İstanbul Erzincan. Bunu bize gönderen değerli takipçimiz, değerli dostumuz Leyla Kara'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Var ol diyoruz. Ee, bize ta birkaç ay önce söz vermişti arkadaşlar. Doğum yaptı köpek, doğurdu, geldi. İşte burada yavru kangalımız arkadaşlar. Ee, diğer öksüz kayboldu. Size söylemiştim, dün canlı yayında da söyledim sizlere. Arkadaşlar gerçekten üzüldük, bir hafta aradık bulamadık. Ee, bu da geldi. Adı Leylo arkadaşlar. Safkan Kangal. Şöyle göstereyim sizlere değil mi? Ama bıraktığım bozo biraz hırpalıyor arkadaşlar. Değil mi kızım? Benim evlat. Benim can. Arkadaşlar bu evlat ya, bu can. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle. İsmail getir kamerayı bana sen. Getir. Şöyle göstererek arkadaşlar. Ben alayım şöyle çekmeye devam edeyim. Kızım. Arkadaşlar ne kadar tatlı bir şey değil mi? Kızım. Leyloş. Leyloş. Arkadaşlar bakın Bozo nerede? <laughs> Arkadaşlar canavar orada. Deminden beri yapmadığını bırakmadı. Kıskanıyor arkadaşlar. Şunu izler misiniz ya? Bozo kardeş. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. <laughs> Oo. Arkadaşlar hırpaladığı için bırakmıyoruz. Bırakamam seni Bozo. Bozo seni bırakamam oğlum. Arkadaşlar şimdi iki saniye bırakacağım. İsmail sen tut köpeği, bir şey yapmasın. Bakın arkadaşlar.
Tamam. Bu kontrol.
Bozo kardeş. Arkadaşlar İsmail tut. İsmail tut, at. Bozo'yu çıkar dışarı. Heh.
Tamam tamam tamam.
Tamam kızım. Tamam kızım. Kaldırın İsmail. <laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. <laughs> Ne kadar tatlı değil mi arkadaşlar? Şöyle. Leylo kızım. Leylo. Can evlat. Evlat. Arkadaşlar şimdi bir <laughs> kızımız bir oğlumuz.
Emek istiyor.
Bir de bu canavar burada arkadaşlar. Bozo kardeş. Bozo. Oğlum sen niye öyle bir şey yapıyorsun sen ha? Sen niye rahat durmuyorsun Bozo? Sen niye rahat durmuyorsun oğlum? Ha? Sen niye rahat durmuyorsun oğlum? Sen niye ona zarar veriyorsun? Ha? Bırak bakayım arkadaşlar, şöyle göstereyim tekrar sizlere. Şöyle şunun içerisinden geldi. Bayağı uzun bir yoldan geldi arkadaşlar. Kızım. Kızım. Leyloş gel buraya gel. Gel şuna, şuna bak ya. Ya şuna bakın ya. Bu can ya. Bu evlat ya. Bu tarafa doğru getir İsmail bakayım.
Gel Leyla. Tamam. Leyla gel.
<laughs> Leylo.
Gel Leyla.
Leylo gel kızım. Leylo gel kızım. Prensesim benim. Leylo. Bakın arkadaşlar. <laughs>
Isır ısır tamam.
<laughs> Böyle patilerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu safkan kangal yavrusu. Kulaklarını da kesmişler arkadaşlar. <laughs> Kızım. <laughs> Ya sen ne tatlı bir şeysin. Ya sen ne tatlı bir şeysin sen öyle ya. Gel bakayım kızım, gel bakayım. Gel. Arkadaşın suratına bakar mısınız? <laughs> Tombik. Bozo kardeş ne yapıyor?
Bakayım.
Şöyle arkadaşlar Bozo kardeş ağzını açmış bekliyor arkadaşlar.
Bozo kardeş selam.
Ona dokunursan orada kalırsın Bozo kardeş. Ya ona dokunursan Bozo kardeş seni içeri almam. Ha? Oğlum sen niye yaramazlık yapıyorsun lan sen? Ha? Lan sen niye yaramazlık yapıyorsun? Oğlum sana kulaklarını ısırırım bak, sen geldiğinde de bu kadar. Arkadaşlar Bozo kardeş geldiğinde de bu kadardı. Bunun kadar değil mi İsmail?
Evet. Daha küçüktü.
Evet, bu kadardı arkadaşlar. Yani otuz otuz beş günlüktü. Şimdi eşek gibi olmuş. Bak.
Bozo kardeş bana tırmanmayı bırak. Oğlum.
Arkadaşlar şeye götürelim. İsmail Bozo'yu içeri koyalım.
Tamam.
Gel Bozo kardeş. Böyle gel. Getir bana ver. Getir bana ver. Ha gelsin. Arkadaşlar. Bakın hep gösteriyorum. Şöyle bir yer yapmışım arkadaşlar. Oradan deli içeri giriyor. Hani ona rağmen de çıktım işte. Hani kurtlar murtlar bir şey yapmasınlar diye özellikle de böyle bir yer yapmışım. Bakın arkadaşlar. Bozo kardeşin yeri de, yeri de oradaydı. Küçüğü buraya koymayacağım şimdi. Hani böyle çok yüksek yapmışım. Ee, gece çıkıp da bir şeyler yapmasın. Hani ayı kurt parçalamasın diye. Diğerini bulamadık işte arkadaşlar bakın. <laughs> Bozo kardeş hapissin. Hadi çık bakayım arkadaşlar. Şuradan çıkıyor, atlıyor bazen. İsmail al gel onu buraya İsmail. Al gel onu buraya. Arkadaşlar bakın. Kucak, kucakla bir şey yapmasın Bozo.
Leyla gel.
Bak bak bak.
Leyla gel.
Ya kızıma bakın arkadaşlar.
Leyla gel.
Ya sen cansın ya sen. Ya sen evlatsın ya arkadaşlar.
Leyla gel.
Şuna bakar mısınız ya?
Leyla gel. Gel. Ne yapıyorsun lan tuvaletine mi? Leyla gel. Leyla gel. Oh. Leyla gel.
İsmail de saç imajı yapmış bugün arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Ya kızım. Ya şuna bak ya.
Da. Sen, sen ne?
Bırakma bırakma İsmail. Ha. <laughs> Oğlum. <laughs> Tamam. Al kucağına bakayım bir şey yapacağım. Al getir içeri alırsın yavaş yavaş. Bozo.
Bak Leyla olan.
Oğlum sen kralsın, o da kraliçe olacak lan. Bozo kardeş. Ha.
Bak içerisi böyle.
Ha.
Gir bakayım içeri.
<laughs> Tamam gelme oğlum, gelme, orada kal. Senin yuvanı da aldı. Bakın arkadaşlar. Hadi şöyle göstereyim size. Bakın böyle. Şöyle bir yer. Hani Nereye geldim? Arkası da kapalı bu şekilde. Buradan özellikle bir şey olmasın diye yapmışım. Buralarda zaten komple duvar. Hani herhangi bir şey olmasın diye dostlar. Çevrili, kapalı bir yer. Ya şu kızımın güzelliğine bakar mısınız ya? Ya şu kızımın güzelliğine bakar mısınız?
Leyla gel. Leyla gel.
Arkadaşlar şöyle yapmışım.
Leyla gel.
Bozo kardeş arkadaşlar bazen buradan çıkıyor. Şöyle şuradan tırmanıyor tırmanıyor. Şuradan kendini öte tarafa atıyor. Arkadaşlar bu öyle. Bozo kardeş güzel de bir hava var köyde. Ben sizlere yansıtayım köy havasını. İşte bunlar da benim kışlık odunları getirmişim.
Bu bana alışmış ya.
Bozo kardeş ne oldu oğlum, kıskanıyor musun sen? Nasıl yapıyor?
Aa, normalde kapıyı iter girer.
Aha. Kızım. Kızım. Leyloşum. Leylom. Ya sen ne tatlı bir şeysin ya. Ya sen ısırın beni bak. Arkadaşlar şimdi zaten kırk günlük yirmi iki ay yirmi gün sonra gençlik aşısı yapacağım arkadaşlar buna. Bozo kardeşi yaptık. Buna da yapacağım. Herhangi bir şey olmasın diye gençlik aşısı mutlaka yapmak lazım arkadaşlar. iki ay sonradan sonra gençlik aşısı yapmazsak ölüyor. Açma İsmail. Bozo orada bir şey yapar şimdi. Ee, iki ay sonradan eğer aş- yapmazsak arkadaşlar ölebiliyorlar yani, risk her zaman var. Ee, gençlik aşısı, kuduz aşısı ama ilk önce en önemlisi gençlik aşısı. Ee, onun için ben gençlik aşısı da yapacağım. O ayın on sekizinde falan yirmisinde yaparım değil mi kızım? Ya ama sen ağlar mısın? Ya sen ağlar mısın yavrum benim? Kömür gözlüm. Ya gözlere bak, gözlere. Ya İşte arkadaşlar inşallah bir şey olmazsa seneye sekizinci dokuzuncu ayda ee, biliyorsunuz köpekler erken büyüyor. Bunların yavruları olacak arkadaşlar. Bozo kardeşin ve Leylom'un. Leylom.
Leyla.
Leylo'ya baksana ya, şuna bakın arkadaşlar ya.
Gel Leyla.
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ya can bu, evlat bu ya.
Leyla gel.
Kızım. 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 Arkadaşlar ben de odundaydım, yeni geldim. Geldiğimde İsmail Erzincan'a gitmişti. Ona demiştim direkt al hemen. O da bütün gün kucağında indirmemiş. Almış getirmiş. Leylom. İsmail buraları toplamamız lazım. İsmail her seferinde sana söylüyorum.
Toplayalım yakalım.
Aha. Kızım.
Leyla gel.
Ya arkadaşlar bakar mısın şunun güzelliğine? Kızım. Artık senin yeni evini bırak kızım. Yeni bir hayatta başladın. <laughs> Her şeyi geride bırakacaksın artık.
Toplayalım.
Her şeyi geride bırakacaksın artık kızım. Bozuk. Arkadaşlar şöyle bir. Ya benim ilk göz ağrım burada ya. Yani ilk göz ağrım değil. İşte hani bir sevgi oluyor ya bir insanda. Bozo kardeş. Gel bakayım gel. Bozo gel bakayım. Gel.
Şerefsiz seni. Gel buraya. Sen ne kıza dokunuyorsun oğlum? Sen bu kızdan ne istiyorsun oğlum? Eşek sıpası. Eşek sıpası seni.
Düştü galiba.
<laughs> Arkadaşlar şöyle gelmişken e, size de göstermek istedim. Bugün geldi. Bugün çektik. E, hemen çektim. Çektiğim gibi de atacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim dostlar. Şöyle şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ya sen nasıl bir kangal yavrususun? Ha? Kızım.
Kuyruğa bak ya.
Ha, kuyruğa bakar mısınız arkadaşlar? Ya asalet ruhta olmalı. Ne, de, ne diyorum İsmail ben her zaman? Cesareti olmayanın aynen öyle.
Mumyanın asaleti olmaz.
Aynen öyle. Bunu da öyle arkadaşlar. Patilerine bakar mısınız ya şunun? Arkadaşlar kangal ee, şimdi bozoya bakmayın arkadaşlar. Bozo biraz tuhaf bir kangal. Mutasyon bir kangal. Normalde kangal yavrusu nasıl olur? Sizlere bunun üzerine göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bu dişi bir yavru değil mi arkadaşlar? Şuraları görüyorsunuz. Şu ağzı siyah, şu kenarlar beyaz. Çene altı hafif beyaz arkadaşlar. Ee, arka tırnaklar arkadaşlar bakın. Şu tırnakları görüyor musunuz arkadaşlar? Tırnakları ak. Şu arka tırnakları görüyorsunuz arkadaşlar. Önde de aynen öyle yan tırnakları var değil mi kızım? Şöyle şu. Arkadaşlar işte şu safkan kangal dediğimiz cins bu arkadaşlar. Zaten yapısında, duruşunda, her şeyinden de belli. Şu bakın şu üst tarafı siyah hafif, yanları beyaz görüyorsunuz, dudaklar, kulaklar, kuyruk zaten dik. Arka tırnaklar aynen o şekilde. Arkadaşlar hep diyorum ya Bozo da ee, o zaman şey İsmail Bozo'nun kardeşi nasıldı? Aynen bunun gibiydi değil mi?
Aa, bozo bundan daha küçüktü.
Yok yok kardeşi aynen böyleydi, bunun gibiydi.
Aa evet.
Evet bunun gibiydi arkadaşlar. Bozo değişik bir şey arkadaşlar. Bozo'yu çözemedim. Mutasyon ee, mutasyona uğramış bir şey arkadaşlar. Bozo değişik bir şey. Annesi babası normalde böyle safkan kangal. Ama kendisi öyle şöyle bir eşek sıpası kendisi arkadaşlar. Şöyle bir eşek sıpası. Kıskanıyor arkadaşlar o. Şöyle bir eşek sıpası ya. Arkadaşlar Bozo iki üç aylık arkadaşlar. Daha üç aylık olmadı. Bakmayın. Ben biraz fazla vitamin veriyorum bozocuğuma.
Oğlum öküz öküz.
Değil mi kız oğlum? Aç bakayım kapıyı. Bozo kardeş. Bak bak. <laughs> Bozo kardeş. Ne oldu oğlum? Yuvanı mı aldılar? Ne oldu? Ne oldu? Yuvanı mı aldılar? Ha? Ne oldu oğlum? Yuvanı mı aldı? Yuvanı mı? Ha? He, Leylo sen yuvanı mı aldı oğlum? Ha? Arkadaşlar bakar mısınız? Oğlum dokunma ona, dokunma da. Eşek sıpası. Sen de öyleydin. Sen de onun gibiydin. Eşek sıpası seni. Arkadaşlar yayınımız da bugün bu kadar. Ee, size yavru kangalımızı göstermek istedik. İzleyen herkese teşekkürler. Var olun, sağ olun diyoruz.